Fem-i Muhsin Bölüm beş yüz yetmiş sekiz Sayfa bin dokuz yüz sekiz. İnsan daima uyanık olmalı ve etrafına faydalı olmaya çalışmalıdır. Hangi yaşta olursa olsun daima faydalı bir şey yapmak mümkündür. Harun Reşit bir gün giderken yaşlı bir bahçıvanın bir şeyler yaptığını görür. Ne yaptığını sorar. Bahçıvan hurma ağacı dikmektedir. Harun Reşit adamın yaşlı olduğundan haliyle meyvesini de tadamayacağı bir hurma ağacını neden diktiğini sorar. İhtiyar, benden öncekilerin diktiği ağacın meyvelerini yedim ve yiyorum. Benim diktiğimden de benden sonrakiler yesin diye dikiyorum cevabını verir. Cevaptan memnun kalan Harun Reşit adama bir kese altın verir. Altını alan adam Allah'a yönelerek, Ya Rabbi, yirmi senede meyve veren hurma ağacı daha dikilir dikilmez meyve verdi. Sana şükürler olsun der. Bu hal Harun Reşit'in iyice hoşuna gider. Adama bir kese altın daha verir. Bu keseyi de alan bahçıvan yine ellerini açarak, Allah'ım, hurma ağacı senede bir kere mahsul verir. Ancak bu ağaç şimdiden iki mahsul verdi. Sana hamdü senalar olsun der. Harun Reşit bahçıvana bir kese altın daha verir ve yanındakilere adamın uyanıklığını işaret ederek biraz daha kalsak hazineyi boşaltacak der ve oradan uzaklaşırlar. Sen görmesen dahi, faydasından istifade etmesen dahi elinden gelen bir işi yaşın ne olursa olsun yerine getirmelisin. Eftal olanı sana işaret geldiğinde yaşın gençse bir takım akılcı gözüken mazeretlerin arkasına saklanmaman ve Allah'ı ikrar ederek, tanıyarak ihsanı olan medeniyet içinde yürümendir. Sadece kendini düşünmen ve kibirli davranman makbul değildir. Bir kişi Allah'a bağışlanması ve rahmetine nail edilmesi için dua ve niyazda bulunur. Hafiften zuhur eden ses duasının kabul edilmeyeceğini söyler. Adam üzülür ve günlerce duasına devam eder ama hiçbir cevap alamaz. Yine bir duasında, Allah'ım beni kabul eylemiyorsun ama senden başkası olmadığına göre rahmetin için gidecek başka kapım yok. Kabul eyle der. O zaman zuhur eden ses hem affettiğini hem de ileri bir makam ihsan ettiğini söyler. Israr ve sebat kişiyi makbul kılmıştır.
Sana ait olmayan şeyleri günü gelince zaten bırakıyorsun. Gel şimdiden bırak, selameti bul. Ancak bu hal her şeyi bırakalım da dağ başına çekilelim demek değildir. Bu, o şeylerde gönlümüzün olmaması ve onları zihnimizden çıkarılması halidir. Sultan bir gün çok kıymetli bir Çin vazosu almış, vezirine hitaben kırmasını istemiş. Değerli vazoyu kırmayı vezirin içi almamış. Çok kıymetli vazoya ancak sultanın layık olduğunu söyleyerek kırmaktan kaçınmış. Sultan bu sefer diğer vezirlerine de aynı teklifte bulunmuş. Lakin hepsi bu değerli vazoyu kırmaya gönülleri razı olmadığından muhtelif bahanelerle kırmaktan kaçınmışlar. O sırada içeriye yarı meczup bir uşak girmiş. Sultan onu görünce hemen yanına çağırmış, kıymetli vazoyu kırmasını istemiş. Meczup düşünmeden vazoyu tuttuğu gibi yere çarpmış. Sultan meczuba bu değerli vazoyu neden kırdığını sorunca, meczup, vazo ne kadar kıymetli olursa olsun ben senden o kadar güzellik gördüm ki vazonun kıymeti sizin kıymetinizin yanında bir hiçtir diye karşılık vermiş. Biz insanlar Allah'tan bu kadar rahmet ve güzellik gördüğümüz halde birçok şeyin maddi kıymetine kapılarak gaflete düşeriz. Biz de gönlümüzden bu türlü kıymetli şeyleri çıkarır, onları kırarsak ve o şeyleri zihnimizden çıkarırsak bu türlü kayıtlardan kurtuluruz. Neticede sende sadece hak kalır. İşte o zaman Feridurrahman olursun ve gel bana der. Bir tohumda bir çiçeğin tüm yapraklarını, bedenini ve çiçeğini bütün renk, şekil ve güzellikleriyle gizlediği gibi, bütün bu ilahi bilgileri de Rabbimiz insanda gizlemiştir. Bu yüzden her insan güzeldir. Rabbim bizde rahmet ve güzelliklerini devamlı kıl. Lütfunu esirgeme. Amin. Elhaç Hüseyin Vedat. Sayfa bin dokuz yüz on bir.